Babatorik.
Premier Lig'de alt sıraları etkileyecek bir karşılaşma. Southampton Queens Park Rangers karşı karşıya gelecek Saint Mary's'de. Aralarında on puan fark var. on altıncı sıraya kadar yükseldi Southampton. yirmi yedi puanda. Queens Park Rangers ise artık ligin dibine demir atmış vaziyette. Bugün kazansa bile, hatta bugün ve gelecek haftada kazansa bile son sıradan kurtulması için herkesin, aşağıdaki herkesin yeniliyor olması lazım. Gitgide ümitler tükeniyor. Geçen hafta evinde United'a iki sıfır yenildi Queens Park Rangers. Southampton ise Newcastle deplasmanında oldukça fazlasıyla savaştığı ve puan için her şeyi yaptığı maçta dört iki yenilmekten kurtulamadı Fransız karmasına. Dolayısıyla Southampton için bir üç puan daha almak onları bayağı bir rahatlatacak. Puanlarını otuza çıkartma şansı var. İlk maç Londra'da Kasım'da oynandı. Southampton bu maçı da üç bir kazanmıştı. Ee, Queens Park Rangers son galibiyetini Chelsea deplasmanında aldı. Ee, ocağın başıydı. bir sıfır kazanmıştı ve son üç maçtır da gol atamadı e, Londra ekibi. Southampton son dört maçın e, hepsini üst bitirdi. Savaşıyorlar, e, uğraşıyorlar, gol atıyorlar e, ve puan da topluyorlar. E, yerlerinden de belli olduğu üzere kendilerini üç puanlık bir tamponla düşme potasının üstüne atmış durumdalar. Luke Shaw'un on yedi yaşındaki sol beklerinin sakatlığı devam ediyor Southampton'da. Queens Park Rangers'da ise ciddi iki sakatlık var. E, şu anda en fazla gol atan oyuncusu Zamora ve orta sahada beyin görevi yapan Real Madrid'den gelen Granero bu karşılaşmada onlar da yer almayacaklar. Yeni transfer Ben Haim de bu maçta sakatlığı nedeniyle e, yer almayacak. Remy e, gol yollarında tek ümidi Redknapp'ın ama artık e, bu iş bitti gibi görüyorum ben. Dolayısıyla bugün Southampton için banko bir maç bu. E, gollü ve Southampton galibiyetli bir maç bekliyorum.